Gel. Ve Rabbim küçüklüğümde onlar beni nasıl yetiştirmişlerse sen de onlara öyle rahmet et diyerek dua et. Eğer annelerimiz, babalarımız hayatta iseler, onlara layıkıyla bakan, onların hayır dolanan zümreye Rabbim bizleri ilhak eylesin. Eğer onlar mevtalar iseler, onları hayır dua ile yad eden nesillerden eylesin. Muhterem Hazur merhume Meltem Hanımefendi Rabbimizin huzuruna çıkmaya hazırlanıyor. Bu uzun ve meşakkatli yolculuğa çıkarken de siz sevenlerinden son kez hüsnü şehadet ve helallik talep ediyor. Sizler kendisini yakinen tanıyanları ve bilenler olarak hali hayatında, kemal-i sıhhatindayken Allah'a ve Resulullah'a inanmış, iyi bir kul, iyi bir insan ve mümine bir hanım olduğuna şahitlik eder misiniz? Ahirete müteallik olan akrabalık, komşuluk, arkadaşlık, dolayısıyla tüm haklarınızı zerre kadar dahi olsa bile bütün samimiyetle helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Canı gönülden tekrar helal ediniz. Yüce Rabbim yapmış olduğumuz şahitliğinizi ve helalliklerimizi kabul eylesin. Kendisine gani gani rahmet eylesin. Muhterem Hazurun, acılar paylaşıldıkça azalır. Sizler de bugün buraya geldiniz. Bu son yolculuğunda merhume Meltem Hanımefendi'yi ve aileyi yalnız bırakmadınız. Hem ben kendi adıma hem de aile adına sizlere çok teşekkür ediyorum. Rabbim birlik ve beraberliğimizi daim eylesin inşallah. Tekrardan başınız sağ olsun. Cenazemiz Zincirlikuyu mezarlığına defin olacaktır. Buyurun cenaze namazı için beraberce niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyiti için duaya, uyun hazır olan imama, hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha. Cenaze alabiliriz.